Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Mümtaz Türköne'nin yine önemli bir yazısını okuyacağız. Tabii Mümtaz Türköne'nin AK Parti'den geriye ne kalacak yazısı okunmuştu. Onu yapmıştık, o makalesini okumuştuk. Orada tabii ki MHP ne olacak diye özellikle soruluyordu. Mümtaz Türköne'nin tam MHP ile ilgili de yazısı var. Yalnız burada MHP ile takdir ederseniz ki kendisi MHP'li zaten. Yani ülkü ocaklarından yetişmiş bir Mümtaz Türköne ve siyaseten hapse atılmış ve Bahçeli'nin, Devlet Bahçeli'den Mümtaz Türköne'ye sahip çıkmış, öyle biri değil diyerek Mümtaz Türköne'yi hapisten çıkartmıştı. Dolayısıyla ki MHP'li olması, Mümtaz Türköne'nin ülkü ocaklarından yetişmesi, MHP ile olan duygusal bağların olduğunu da söyleyerek bu yazıyı okuyalım. Ben de bilmiyorum ne yazmış. Bakalım. MHP'nin devrimci etkisi. Bu çağrıyı daha önce de yapmıştı. Bu sefer iki yenilik var. Birincisi bu çağrıyı demokrasi ve hukuk güvenliğine bağlaması. İkincisi Milli Kardeşlik, Dayanışma ve Demokrasi Komisyonu üstlendiği kritik görev ile ilişki içinde dile getirilmesi. Burada başlığımız ne? Mümtaz Türköne'nin daha doğrusu başı, MHP'nin devrimci etkisi. Bahçeli kelimeleri tesadüfen seçmez. Bu davalardan süratle kurtulmaktan söz ederken belediye soruşturmalarının Türkiye üzerinde oluşturduğu ağırlıktan şikayet ediyor ve açıkça bu davaların Türkiye'yi kutuplaştırdığını öne sürüyor. Yani sarayı eleştiriyor. Hukuk güvenliği. CHP ve DEM temsilcileri komisyonun açılış toplantısında konuşmalarını tam da Bahçeli'nin dile getirdiği bu vurgular üzerine bina etmişlerdi. Anayasanın uygulanmadığı, AİHM, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi Türkiye'deki kararlarına uyulmadığı bir ülkede çözümün üzerine bina edileceği bir zemin bulunamayacağını söylemişlerdi. Bahçeli'nin demokrasi ve hukuk güvenliği sözü ve belediye soruşturmalarını bitirin talimatı, CHP ve DEM'in talebinin iktidar üzerinden yargıya taşınması anlamına geliyor. Süreç ile yargı skandalları arasında birebir ilişki var. Yargı şaibe altında. 2 sene önce Anadolu Başsavcısı İsmail Uçar'ın rüşvet iddialarına dair hala bir açıklama ve sonuç yok. Özel'in İBB borsası iddiası sadece bir avukatı değil, rüşvet iki taraflı bir alışveriş olduğuna göre savcılar da itham altında bırakıyor. HSK Başkanı sıfatıyla Adalet Bakanı'nın harekete geçmesi lazım. Rezan Özdemir'in gözaltına alınması olayı iktidar çevrelerine bir iç savaşı başlatmış görünüyor. Saraya uzanan iddialar havalarda uçuşuyor. Hepsi de kirli ilişkilere dair iddialar. Bu bir algı operasyonu değil, karanlık merkezlerin işi değil. Türkiye'de yargının adalet dağıtmak gibi bir derdi olmadığı, çıkar çetelerinin eline geçtiği kanaati topluma maalesef hızla yerleşiyor. Bürokrasi kolay düzene girer ancak yargıyı dışarıdan denetlemek zordur. Üstelik yara alan adalet duygusu zor tamir edilir. Bahçeli'nin mesajı bu tablodan rahatsızlığı ifade ediyor. Tartışma ve sürtüşmelerin Kesin kes sonlandırılmasını bu yüzden istiyor. MHP kimin yanında? Bahçeli'nin belediye soruşturmaları konusunda bir an önce bitirilsin talimatı, önceki vurguları ve MHP'nin hukukçu yöneticisi Fethi Yıldız'ın tutuksuz yargılanması ısrarı ile birlikte düşünülünce CHP'nin yanında olmasa da tam olarak sarayın tam karşısında hiç istemeyeceği bir yerde durduğu anlamına geliyor MHP'nin. MHP devletin bekası adına hukuk güvenliği istiyor. Yargı tartışmalarına bir beka sorunu olarak yaklaşıyor. Yargı üzerinde bu şaibeler varken Türkiye'nin yakaladığı fırsatları değerlendiremez, milli meseleleri çözemez. Komisyonun önünde duran tarafları asli meselelerden uzaklaştırıp çekişme ortamına mahkum eden bu durum, Bahçeli bize özetle bu bağlantıyı kurarak taraf tutmadığını, devletin bekası adına adaletten yana olduğunu söylüyor. İmamoğlu davası TRT'den yayınlansın talebine destek vermesi de bu yüzden. Burada yani AK Parti ile MHP ayrı düşüyor arkadaşlar. Bahçeli siyasetin 100 yıldır paslı duran, kilitlerini tek tek açan lider olarak sahnede bir devlet adamı duruşu sergiliyor. Siyaset zamana ve zemine uyarak değişir. Bahçeli 1 Ekim'den bu yana çizdiği istikametten milim sapmadı. Komisyon onun sayesinde hayat buldu. CHP onun ikna edici ısrarlarıyla komisyona dahil oldu. Türkiye'nin geleceğini Bahçeli'nin bu ısrarlı çizgisine bakarak kestirebilirsiniz. Sarayın azalan gücü. Bahçeli'nin dizginleri ele aldığı günden bu yana sarayın gündem belirleme, istikamet tayin etme yeteneği neredeyse bütünüyle kayboldu. Erdoğan parlamenter sistemin sembolik cumhurbaşkanı gibi törensel işlerle meşgul ve rutin dışına çıkmıyor. AK Parti sahnede yok. Dikkat çekici bir ayrıntı, dünkü kabine toplantısından sonra yaptığı açıklamada MİT Başkanı'nın yerine MİT Başkanımız, Dışişleri Bakanı'nın yerine Dışişleri Bakanımız geçmişti. Ne kadar zamandır bu böyle bilmiyorum ama Erdoğan'ın bu tabirler konusunda liderlik raconuna uygun olarak çok dikkatli olduğu yeteri kadar biliniyor. Saray hızla güç kaybediyor. Ekonomide yok. Dışişleri Bakanı hareketli, boşluk bırakmıyor. Süreç bütünüyle onun kontrolü dışında bütün gelişmelere sonradan dahil oluyor. Bahçeli'nin sözlerine altın değeri kazandıran da işte bu boşluk. Güç Bahçeli'nin elinde çünkü haklı. Siyasi çıkarların değil, kalıcı işlerin peşinde. Politikacıların duygu dünyalarına tarafsız bir şekilde nüfuz etmek çok zor. Ancak Bahçeli'nin siyasete değil, tarihe iz bırakma derdinde olduğu ve kendini bu işe vakfettiği ortada. Güç Bahçeli'nin elinde ve en kolay öngörülebilir lider de o, çünkü prensipleri ve öncelikleri belli. Karamsarlığa, kötümserliğe kapılanlar bu izi takip etmeli. 20 Ekim'den bir gün önce Bahçeli'nin Öcalan gelsin DEM grubunda konuşsun diyeceğini tahmin edecek bir Allah'ın kulu var mıydı? Bugün Bahçeli'nin belediye soruşturmalarını sonuçlandırmak için daha ileri hamlelere girişeceğini, İmamoğlu'nun tahliyesine vesile olacağını, sarayın saltanatına son verip iktidar değişiminin önünü açacağını öngörmek daha mı düşük bir ihtimal diyor Sayın Mümtaz Türköne. Dediğim gibi Mümtaz Türköne kendisi ülkü ocaklarından yetişme, siyaset işte profesörü kendisi, aynı zamanda siyasetten hapis yatmış. Bahçeli'nin tavassutuyla yani kefil olmasıyla Temizdir demesiyle hapisten çıkmış bir isim. Özellikle çok üretici bir beyin arkadaşlar. Yani hoşumuza giden fikirleri olur olmaz ayrı bir konu ama gerçekten de gündemi belirleyen bir insan. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.